Sıra sıra faytonlar, oturmuşlar türlü türlü hatunlar. Boylarında beşi birlik altınlar. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Boylarında beşi birlik altınlar. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Celal Bey'in yanık sesi kulakta, Hevsel bahçesinden gelir uzakta. Dinleniyor büyük küçük her yaşta. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Dinleniyor küçük büyük her yaşta. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Gazi Köşkü mahzun melun bakarsın. Kırklar dağı çok ciğerler yakarsın. Dicle Nehri gelin gibi akarsın. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay. Celal Bey'in yanık sesi kulakta, Hevsel bahçesinden gelir uzakta. Dinleniyor büyük küçük her yaşta. Ne güzeldir Diyarbakır elleri, elleri, elleri vay.
Diline sağlık.